Buyurun.
Teşekkür ederim. Münazaratta geçen Seyyah Bediüzzaman. bin dokuz yüz dokuz yılı Meşrutiyet, İstibdat, Hürriyet tartışmalarının gölgesinde geçmişti. Bediüzzaman o günlerde İstanbul'daydı. O da gündemle, gündemle ilgili düşüncelerini, görüşlerini gazetelerde, dergilerde, değişik çevrelerde dile getirmişti. Meşrutiyet'in İslam'la çelişmediğini ifade eden Bediüzzaman bu görüşlerini yaymak için Şark vilayetlerine gitmişti. Batum ve Tiflis üzerinden Van'a gelmiş, burada üç ay kal, üç ay kadar kaldıktan sonra oradaki Horhor Medresesi'nin işleriyle meşgul olduktan sonra Hakkari, Bitlis, Diyarbakır, Cizre, Urfa, Antep, Kilis ve Halep'e uğradıktan sonra Şam'da bu yolculuğunu noktalamıştı. Bu gezi notlarını daha sonra Münazarat, Muhakemat ve Hutbe-işamiye isimleri altında kitaplaştırmıştı. Münazarat, görüşler, fikirler, münazaralar anlamına gelmektedir. Münazara kelimesinin çoğulu nazar etmektir. Nazar, bakış, görüş, göz atma anlamına gelmektedir. Bediüzzaman bu yolculuğunu rıhlet kelimesiyle ifade eder. Rıhlet, yol, yolculuk ve seyahat etmek anlamlarına gelir. Aynı zamanda manevi bir anlamı da vardır. Akli, ruhi, hayali bir seyahati de ifade eder rıhlet. Bediüzzaman bu yolculukta kendini seyyah olarak ifade etmişti. Kürt şehirlerindeki yolculuğunda münazarat ve muhakematı, Şam seyahati ise Hutbe-işamiye Risalesi'nin telifine vesile olmuştu. Münazarat yolculuğunun iki tür karşılığı vardır Bediüzzaman'da. Birisi zamanda yolculuk, diğeri de mekanda yolculuk. Bediüzzaman mekanlar üzerinden yıllara, asırlara, tarihlere yolculuk eder. O günlerde Osmanlı'nın yönetim merkezi İstanbul temsil ettiği asırdan tarihvari bir nazar ile göçüp Kurun Vusta'ya yani Orta Çağ'a doğru inmiştir. Bediüzzaman medeniyet anlayışını temsil eden zamanda bu geri gidişten hayli rahatsızlık duyar. Bundan dolayı doğuya yönelir. Kürt aşiretleri içinde cevaleyan ederek bahardan güze bir rıhleti sayfiye, güzden bahara bir bilad-ı Arabiye'den bir rıhleti şitaye eder. Bediüzzaman gazete sütunlarından sonra cami kürsülerini, meydanları da kendisine meşruiyeti anlatacağı bir alan olarak seçer. Bununla da yetinmez, kendi tabiriyle dağ ve sahrayı medrese olarak meşrutiyeti ders verecek bir alan olarak seçer. O, bu eğitim anlayışını ilerleyen yıllarda da sürdürür. Risale-i Nur adını verdiği eserlerinde dağlarda, bayırlarda, açık alanlarda, gezi alanlarında telif ederek ve onlara ders vererek bu adetini devam ettirir.
Bediüzzaman bu yolculuğu bahardan güze yaz yolculuğu, güzden bahara kış yolculuğu şeklinde ikiye ayırır. Bahardan güze yaz yolculuğu Kürt şehir, belde ve aşiretlerinde geçer. Bu yolculuk yaklaşık elli altmış gün kadar devam eder. Güzden bahara kış yolculuğu Arap beldelerini kapsar. Bediüzzaman'ın son hedefi hacca gitmektir. Fakat mevsim şartları buna müsaade etmediği için bu arzusunu gerçekleştiremez. Münazaratın girişinde Kureyş suresine yapılan bir atıf vardır. Nursi, Kureyş suresinde geçen Rıhlete Şitay ve Sayf yani yaz ve kış yolculuğu kelimelerine vurgu yapar. Kureyşliler yazın Şam'a, kışın da Yemen'e seyahat ederler. Bu seyahatin amacı bir taraftan ticaret, bir taraftan da medeniyetler arası alışverişti. Bediüzzaman ihtimal ki kış ve yaz yolculuğu ibareleriyle Kürt ve Arap coğrafyasındaki medeniyet alışverişine vurgu yapmak istiyordu. Bediüzzaman bir Kürt şehri olan İstanbul'dan başladığı yolculuğunu Kürt şehirlerine uğradıktan sonra Arap şehri olan Şam'da noktalamıştı. Bu yolculuk bir anlamda milletler ve medeniyetler arası yolculuğu kapsıyordu. Bediüzzaman İstanbul'da edindiği izlenimlerini Kürt ve Arap şehirlerine taşımıştı. Bu geziyle edindiği izlenimlerini aynı şekilde bu sefer İstanbul'a taşımıştı. Bu yolculuk seyyah Bediüzzaman için bir iç yolculuk anlamını da taşıyordu. Bediüzzaman'ın inançları değişmemekle birlikte görüşlerinde keskin değişiklikler olduğu anlaşılmaktadır. Bahardan güze yaz yolculuğu, güzden bahara kış yolculuğu ibaresi biraz da buna atıf yapıyor olmalı. Değil mi ki insan bir dünya yolcusudur ve varacağı son nokta, son terminal kabirdir. Münazaratta bahsedilen yaz ve kış seyahatleri zamanda yolculuk, dağ ve sahra kelimeleri de mekanda yolculuğu ifade etmektedir. Birincisinde medeniyetler, asırlar, zamanlar arasında, ikincisinde ise coğrafi mekanlar arasında seyahat söz konusudur. Bu seyahatlerde asr-ı saadete gidip o zamanlardan feyiz almak mümkün olduğu gibi bu gerçeklere kulak tıkayıp orta çağa dönüp o orta çağ karanlıklarında gömülmek de mümkündür. Münazarata konu olan konuşmalar daha çok Ertuş, Küdan ve Mamehurana aşiretlerindeki seyahatlerde gerçekleşmiştir. Nursi bunu yıllar sonra yayınladığı bir mektupla teyit etmiştir.
Münazaratta bahsedilen azametli, bahtsız bir kıtadan kasıt Asya kıtasıdır. Bugünlerde medeniyetin, medeniyetin beşiği Asya, yeni dünya Avrupa'nın gerisinde kalmaya başlamıştır. Münazaratta bahsedilen şanlı, talihsiz bir devletten kasıt Osmanlı'dır. Bu, Asya'nın Avrupa'ya karşı düştüğü duruma benzer şekilde Osmanlı'nın yeni dünyaya karşı düştüğü durumu ifade etmektedir. Münazaratta bahsedilen üçüncü kavram değerli, sahipsiz bir kavimdir. Bunlardan kasıt Kürtlerdir. O dönemde Kürtler görece olarak diğer milletlere göre sahipsiz bırakılmışlardı. Bediüzzaman münazaratta Osmanlı, Asya ve Kürt coğrafyası üzerinden maddi ve manevi bir seyahate çıkmış, sorunlara çözümler önermiştir. Bediüzzaman'ın münazaratın başında belirttiği bu eserlerden her birisi Kürt olduğu gibi aynı halde Türk, aynı vakitte Arap'tır ifadesi Nursi'nin dolaştığı coğrafyanın işaretlerini vermektedir. Kürtçe düşünürüm, Türkçe ve Arapça yazıyorum cümlesi de dil ve anlam dünyasındaki seyahatin imlerini işaret etmektedir. Bediüzzaman Doğu belge, bel, beldelerindeki zorlu yolculuk hayli yorulmuştu. Söyleyecek söz çok fakat zaman kısaydı. Üstelik mekanda vahşiydi. Kısa süre önce hapisten çıkmış zamanın zihni müşevveş, vücudu yarım hastaydı. Bediüzzaman işte böyle zaman, mekan ve beden olarak sorunlu bir yolculuğun seyyahıydı. Edindiği birikimi sayfalara aktarırken gezdiği beldeleri de imliyordu. Sözlerinin bir kısmı Başit Dağı'nın yemişi, bir kısmı Feraşin Ovası'nın meyvesi, bir miktarı da Beytüşşebap Deresi'nde kırmızılaşmış semeresi olduğunu söylüyordu. Bu yolculuğun en dikkat çeken yeri Diyarbakır'dı. Burada birkaç gün kalmıştı. Ulema ve yakın halkla temas kurmuştu. Türkçülük akımının önderlerinden olduğu belirtilen Ziya Gökalp'le burada bir görüşmesi olmuş. Daha sonra bu görüşme on bir yıl sonra Ankara'da meclis çatısı altında tekrar gerçekleşmişti. Diyarbakır'dan sonra Urfa'ya gelen Bediüzzaman ilk olarak medreseleri ziyaret etmiş, bir miktar buralarda ikamet etmişti. Garip kıyafetli seyyahın hallerinden şüphelenen emniyet kuvvetleri onu tutuklamışlar. Küçük bir arbededen sonra onun Bediüzzaman olduğu anlaşılmış ve serbest bırakılmıştı. Arkasından Urfa mebusu Siverekli Ali Efendi'nin evinde bir miktar misafir kalan Bediüzzaman, burada da birçok köyü ve kasabayı dolaşarak, aşiretleri dolaşarak kendi özel gündemini anlatmıştı. Ayrıca Yusuf Paşa Camii'nde bir buçuk saate yakın bir konferans vermişti. Burada da Suruç gezisinde yaşadığı bir olay üzerinden bu hadiseleri yorumlamıştı.
Konferanstan sonra Birecik ilçesine giderek Birecik Rüsiyesi'nde incelemeler yapmıştı Bediüzzaman. Ardından Gaziantep, Kilis ve Halep'e uğradıktan sonra sonbahar ayında Şam'a varmıştı. Şam'da birkaç gün
Mustafa Bey, ha, Mustafa Bey çok özür dilerim. Ee, son birkaç cümleyle toparlayabilirseniz e, çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Şam'da birkaç gün kalır. Arkasından Emevi Camii'nin minber, minberinde meşhur hutbesini bitirdikten sonra şehirden ayrılır. Karayoluyla Beyrut'a, oradan da vapurla İzmir üzerinden İstanbul'a gider. İstanbul'a vardığında İstanbul'dan ayrılışın üzerinden bir yıl geçmiştir. Bu seyahat Bediüzzaman'ın iç dünyasında köklü değişimler olduğu bir yolculuk olur. Münazarat da dahil birçok kitabına kaynaklık eder. Münazaratta kendini seyyah olarak tanıtan Bediüzzaman, otuz yıl sonra kainattan Halik'ini soran bir seyyahın müşahedatıdır başlığıyla Ayetil Kübra Risalesini yazarak yolculuğun boyutunu genişlettirir. Onun seyahati bitmeyecekti. Şarktan garba il il seyahat ettirilecekti. Her saat yeni eserlerin meyve verecekti. Cemil Meriç bu yürüyüşünü şöyle özetleyecekti. Said dağ başında vaaz eden bir mürşit. Nasların yalçın duvarlar arasından geliyordu bu ses. Tarihin içinden geliyordu. Teşekkür ederim.
E, üslup e, hakikat. E, ilk konuşmacımızla başlayacağız. Sayın Mustafa Oral. E, Mustafa Bey, size belki şu e, soruyu yönelterek eksik bıraktıklarınızla soru çerçevesinde tamamlamanızı e, talep etsem. E,
Buyurun lütfen.
Bediüzzaman'ın yapmış olduğu bu yaz ve kitapları ve hedef kitlesi kimdir, kimlerdir? E, bu e, muhatapları, bunları neden, bu hedef kitleyi neden muhatap almıştır? Bu çerçevede ve tabii eksik bıraktığımız konuları tamamlayarak beş dakikalık sürede e, buyurun size mikrofonu veriyorum.
Bediüzzaman bu doğu yolculuğuna çıktığı zaman iki çeşit muhatabı vardı. Birinci muhatabı kendisi, ikinci muhatabı da diğer insanlardı. Bediüzzaman bir iç yolculuğu vardı, bir de dış yolculuğu vardı. Bir zamanda yolculuğu vardı, bir de mekanda yolculuğu vardı. Zamanda yolculuğu kendi iç yolculuğuydu. E, o yolculuk da yine ikiye ayrılıyordu. Kendi iç yolculuğu bir taraftan da e, Osmanlı'nın bulunduğu çağdan Asr-ı Saadet'e kadar uzanan bir dönem vardı. Bununla ilgili tespitlerini, görüşlerini e, dile getirecekti o uzun yolculukta. İkinci yolculuk mekanda yolculuktu. E, bu yolculuğun da iki ayağı vardı. Birincisi Kürt şehirlerine e, yönelik bir yolculuktu. İkincisi de e, Arap şehirlerine, Şam, Halep gibi Arap şehirlerine yönelik bir yolculuktu. E, bu yolculuğun üçüncü e, ayağı sizin bahsettiğiniz muhataplara yönelik bir e, yolculuk denilebilir. E, yolculuğun birinci ayı kendi iç yolculuğuydu. Bunun nihayeti e, Kabe'ye gidip haccı ifa etmekti. E, hürriyet gibi, e, istibdat gibi, meş- meşrutiyet gibi e, değerleri e, Doğu'da ve Arap şehirlerinde anlattıktan sonra kendi iç yolculuğunu tamamlamak için e, Kabe'ye hacca gitmeye niyetleniyordu. Bu e, kişisel kemalatı gerçekleşmedi ama işin e, diğer insanlara bakan muhatabiyet açısından diğer insanlara bakan tarafı gerçekleşmiş oldu. E, Bediüzzaman Hazretleri e, çağını topyekün okuyan bir insandı. E, muhatapları da ona göre şekillenmişti. E, İlk İstanbul'dan yolculuğa çıktığı zaman e, Batum ve Tiflis'e uğramış. Oradaki İslam e, İslam dünyasında Osmanlı'dan, o günkü e, Osmanlı'dan beklentileri e, tespit etmişti. Arkasından Van'a gelmiş. Orada Horhor Medresesi'nde talebeleriyle meşgul olmuş. Burada yaklaşık iki üç aylık bir dönemde e, tale, talebeleriyle meşgul olmuştu. E, birinci muhatabı bu anlamda talebeleriydi diyebilir. İkinci muhatabı Tiflis ve Batum'u geçersek, ikinci muhatabı Van'daki talebeleriydi. Üçüncü muhatabı Van'ın e, etrafında üç tane aşiret var, Kürt aşireti. Bunlara meşrutiyeti anlatmıştı. E, arkasından e, Diyarbakır'a gelmişti Bediüzzaman. Diyarbakır o günler itibariyle Doğu'nun başkenti, e, hatta Asya'nın başkenti olarak da kabul edilebilirdi. Uzak Doğu, Orta Doğu'nun başkenti olarak da kabul edilebilirdi. Entelektüel birikim had safhadaydı. O gün e, itibariyle e, Ziya Gökalp gibi başlangıçta Kürtçü düşüncelere sahip bir muhatapla karşılaşmış. Daha sonra Türkçülüğe geçmişti. Konuşmamın ilk bölümünde de belirtmiştim, bin dokuz yüz yirmi ikide mecliste tekrar Ziya Gökalp'le görüşmüştü. Bediüzzaman'ın demek ki üçüncü muhatapları aydın ve entelektüel kesimlerdi. Arkasından Bediüzzaman Urfa'ya gitmişti. Medreselerde kalmıştı. Klasik medreselerde kalmıştı. Bu medreselerde e, öğreticilerle muhatap olmuş, öğrencilerle muhatap olmuş. E, ve arkasından e, Rüşdiye İda-, e, İdadiyesi olan Birecik'teki Rüşdiye İdadisi'ne gitmişti. Orada da e, idarecilerle ve eğitim, modern okullar olan, eğitim kurumları olan e, okul yöneticileri ve öğrencilerle e, ve eğitimcilerle görüşmüştü. Bir başka muhatabı da bu anlamda buydu. E, orada Urfa milletvekili vardı, Siverekli Ali Bey. E, Bediüzzaman'ın da yakın dostuydu. Meşrutiyetle ilgili, hürriyetle ilgili, istibdadın ne kadar çok İslam'a zıt olduğu ile ilgili görüşlerini E, siyasilere de e, dillendirme imkanı olmuştu. Bir muhatabı da siyasilerdi diyebiliriz. E, yine e, Biraz önce idareciler demiştim. Siyasilerle idareciler birlikte düşünüldüğünde Bediüzzaman'ın topyekün bütün sosyal e, kes, e, toplum tabakalarına hitap etmeye çalıştığı e, düşünülebilir. Bediüzzaman e, yine Urfa'da bu sefer halka yönelik olarak camide bir e, konferans vermişti. Bütün halk kesimlerinin katıldığı bir konferanstı. E, örneklerini de Suruç gibi, Birecik gibi Urfa'nın köy ve kasabalarındaki ziyaretlerinden, seyahatlerinden edindiği bilgileri oralarda harmanlayıp onlarla paylaşmıştı. E, daha avam diyebiliriz. E, arkasından Bediüzzaman Hazretleri e, Şam'a gitmişti. Şam'da e, e, meşhur e, hutbesini vermişti. iki üç gün kaldığı söyleniyor. Nerelerde kaldığı e, bilinmemekle birlikte e, birçok alimle burada görüştüğü söyleniyor. Hatta Hutbe-işamiye Risalesi'nin yazılmasına vesile olan Cami Emevi'deki bu toplantıya on bin kişinin katı, e, bu hutbeye on bin kişinin katıldığı ve içinde yüzden fazla da alimin olduğu e, belirtiliyor. Bu anlamda Bediüzzaman e, avamdan havasa, havastan ehvasa kadar toplumun bütün kesimlerine hitap ettiği gözleniyor. Bu izlenimlerini muhatabına göre e, Bediüzzaman daha sonra şekillendirmiş. E, normal sıradan halka yönelik, aşiretlere yönelik e, tespitlerini Münazarat isimli kitabında dillendirmiş. Alim gibi, e, ulema gibi, aydın gibi insanlara yönelik tespitlerini Muhakemat isimli kitabında e, özetlemiş. Üçüncü olarak da e, Arap dünyasına ve e, özelde Arap dünyasına, genelde İslam dünyasına e, yönelik mesajlarını da alimlere e, parantez alarak Hutbe-işamiye ismiyle Üstad Hazretleri e, neticelendirmiş. Fakat e, bu yolculukta genel olarak bu üç kitap Buyurun.
Mustafa Bey, son bir cümlenizi, son birkaç cümlenizi al- alayım.
E, Bediüzzaman e, buradaki e, her ne kadar üç eserden bahsediliyorsa da bu seyahatlerinde e, yedi sekiz adet eserinin e, yazılmasına e, mesnet teşkil etmiş, kaynaklık teşkil etmiş. Bu da e, onun e, ne kadar farklı e, toplum kesimleriyle diyalog içinde olduğunu e, göstermesi açısından manidardır diyorum. Teşekkür ederim.
Mustafa Bey, çok teşekkür ederim. Ee, Himmet